Bilim ve Sağlık Haber Ajansı'ndan herkese merhaba. Üzücü bir haberle bugün e, bültenimizi sunacağız. İstanbul Tabip Odası Türkiye genelinde kızamık salgını olduğunu açıkladı ve e, bu yıl e, iki tane çocuğun kızamıktan öldüğünü e, bildirdi. E, bunlar gerçekten e, aslında sıkıntı verici bilgiler. E, yine kendilerinden aldığım bilgiyi aktaracağım. E, Ocak ve Şubat ayında Sağlık Bakanlığı üç yüz kırk üç kızamık vakasının görüldüğünü Dünya Sağlık Örgütü'ne bildirdi. Ancak Mart, Nisan, Mayıs ayında e, ne kadar kızamık vakası çıktığını e, henüz e, bilmiyoruz. Bu neden kaynaklanıyor? Ben onu da sordum yetkililere. E, kızamığın ilk dozu e, yedinci yaşta yapılıyordu okullarda. Pandemiden ötürü birçok çocuk okula gitmedi tabii ki ve e, kızamık aşısı vurulmadı. Daha sonra bu dördüncü yaşa çekildi. E, şu an e, on ikinci ay ve dördüncü yaşta kızamık aşısı dozları vuruluyor. Bakanlık aile hekimlerine dokuzuncu ayda da ek